Rıdvan Yılmaz gittikten sonra e, o bölgede Valerien Ismael ne yapacak? Transfer olur mu, olmalı mı? Mevcut oyuncularla nasıl e, değerlendirebilir? Çünkü e, Rıdvan, siz de başta transferi konuşurken söylediğiniz, tam da hocanın istediği oyunu oynatabileceği e, bir oyuncuydu. Serdar, bu sefer seninle başlayayım.
Valla çok yeri çok zor doldurulabilecek bir oyuncu. Yani paraya kıyman lazım. Çünkü öyle standart bir bekle oynayamazsın. Çünkü Beşiktaş'ta tamam Rozier'in çok büyük bir katkısı vardı şampiyonlukta ama bir sonraki sezon parlayan oyuncu Rıdvan Yılmaz'dı. Yani o kanadı e, çok verimli kullanan bir çocuk ve hani bunu sadece hücum yönünde de yapmayan bir çocuktu Rıdvan. E, aynı zamanda savunma yönü de e, çok geliştirdi. E, burada şimdi Weghorst'la oynadığın zaman zaten Valerien Ismael'in kafasında şu var. Weghorst'u en azından bekleri de oraya yanaştıracak. Yani kim hangi kanattan hangi kenardan geliyorsa Weghorst oraya doğru bir istasyon olmaya gelecek. Şimdi ama ayağının Rıdvan Yılmaz kadar temiz ve koşu kabiliyetinin, koşu ritminin Rıdvan Yılmaz kadar süreklilik arz etmesi gerekiyor. Böyle bir oyuncuyu da bulabilmen için bir kenarda yedi sekiz milyon euro da arz etmeniz gerekiyor. Bu tabii zorlar mı Beşiktaş'ı? Zorlar. Umut Meraş bunları yapabilir mi? Kısmen. Yani Umut Meraş'a da haksızlık etmek istemiyorum burada. Hani çünkü çok ekstra bir oyuncudan bahsediyoruz. Umut Meraş da çok kabiliyetli bir çocuk elbette ama orada Beşiktaş'ın bence bir takviyeye ihtiyacı var gibi gözüküyor. Ama e, Valerien Ismael'in kafasındaki oyunda Rıdvan Yılmaz'ın fonksiyonu çok fazlaydı bence.
Şimdi bir de yerli. Şimdi yerli ve o bölgede de yerli oyuncu bulmanız zor ki bunu Beşiktaş'ın rakipleri de yine aynı mevkide ararken zorlandı.
Ha, bravo.
Ama ligimizde kural da belli. Ee, transfer, hani elinde tabii Umut Meraş var senin de söylediğin gibi ama transfer gerektirir mi?
Şu an için mutlaka gerekiyor. O dörtlünün, orta dörtlünün solunda oynayacak Umut Meraş haricinde bir oyuncusu yok. Orada N'Koudou'yu oynatırsa,
Yani en kötü yedeğini bulması gerekir ama.
yani N'Koudou, N'Koudou'yu oynatsan orada savunması çok zayıf kalır.
Evet.
Ve oraları da yani her oyuncu her mevkiye oynayamaz. Senin elinde başka bir oyuncu yok orada. Bir tek Umut Meraş var. Umut Meraş da onu Bolu'dan beri biliyorum yani. Çok eski, ilk oynadığı dönemlerden beri bildiğim bir oyuncu. Kesinlikle yani o orta dörtlünün solunda Beşiktaş gibi hedefe oynayacak bir takımın bütün sezonunu tamamlayamazsınız. Çok yani çok defansif kalır. Dolayısıyla tek bir kanadınız hücum anlamında işlemeyebilir. Dolayısıyla sıkıntı yaşarsınız. Tayfur Bingöl konuşuluyordu biliyorsun.
Evet.
Tayfur nedenle etkili olur. Ben yine aynı yere geleceğim ama bunu bıkmadan usanmadan anlatacağım. Yerli oyuncu havuzumuz böyle dar olduğu sürece biz bu tartışmaları yaparız. Ha, üçüncü, şimdi burada Serdar da ligleri çok iyi takip ediyor. Ben de hasbelkader takip etmeye çalışıyorum.
Estağfurullah.
Burada sayamayız. Beş tane Yerli orta dörtlüde büyük takımda oynayacak üç tane bile sayamayız.
Maalesef.
İki vardı, ikisi de transfer yaptı. Biri Eren Elmalı'ydı.
Evet evet. Eren Elmalı ve
Biri de Rıdvan'dı. Yani en iyi ikimiz oydu.
Yani sayamayız.
çok bulunması çok zor, evet.
Dolayısıyla ee, sorunun cevabı onun için neye dönmemiz lazım? Daha iyi scouting, daha iyi oyuncu yetiştirmek. Bakın Emrecan gelir belki konusu sol stoperi Beşiktaş'ın aldı.
Gelir.
Oynatıldı. Hiç korkulmadı. iki binli, iki bin ikili mi iki binli mi? Ee, Osman Zeki Hoca oynattı. Final maçının da yıldızlarından biriydi. Oyuncu yetenekli. E ne oldu? Birazcık oynadı. Hemen Beşiktaş'a transfer oldu. E bu topraklarda yetenekli ve onları oynatacak e, yürekli hocaları bulduğunuz sürece siz bu tartışmaları az yaparız.
Özellikle alt ligde oynatacak yürekli hoca bulmak zor. Hani Süper Lig'de belki biraz daha kolaylaşabiliyor ama alt liglerde gerçekten genç oyunculara fazla süre verilmiyor maalesef.
Evet. He.
Buradan da hocalara
Şunu da ekleyeyim, çok özür dilerim.
Tabii.
bir ufak bir eleştiri yapalım.
Şimdi hocaları demişken hani konuyu da ben başlattım, onun için hani şunu da söyleyeyim. Ee, tabii ki önce o hocalara o kredibiliteyi veren yöneticiler. Yani önce yöneticilerin kafalarının değişmesi lazım ki hocalar da biraz oynatabilsin. Yani üç maç kazanamayınca Serdar gideceğini bilirsen o koltukta sen de olsan ben de olsam biz de o riski almayız.
Ya ama ben orada şöyle ayrılıyorum Burak.
E, dolayısıyla yöneticiler, yöneticiler e, değişmeli.
Yani çok özür dilerim. İyi oyuncu vardır.
Estağfurullah.
O potansiyeli görürsün. Mesela Osman Zeki Korkmaz. Ya öyle bir keşfediyor ki oyuncuyu. Ya diyor ki bu oynamalı burada.
Hı hı.
Buluyor.
Ve oynatıyor ve kafasındaki oyunun oyuncusu olduğu için oynatıyor. Genç olduğu için falan değil. Nedir o kafasındaki oyun? Beşiktaş'ın oyunu aslında. Yani zaten İstanbulspor savunmayı kurduğu zaman arkada kırk beş metre veren bir takım.
Tamam.
Yani büyük takım gibi oynuyor İstanbulspor.
Yani sadece yaşı genç diye de hani tabii ki oynatmak, oynatmamak gerekiyor.
Şimdi çok özür dilerim. Tabii kesinlikle öyle bir...
Tabii canım.
Onu, bunu daha önce Sergen Yalçın da
Tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
söylemişti yani. Hani
Ama tabii burada en önemli nokta bence Beşiktaş'ın transfer aklı.
Oraya giden aday oyuncu.
Tabii ki yanılabiliriz oyuncu hakkında. Belki oyuncu o adaptasyonu sağlamayabilir ama hani o ışığı gördük oyuncuda.
E, tabii canım, başarılı da olmayabilir. Onda problem yok.
Nedir o ışık? İstanbulspor'un oynadığı arkada kırk metre boşluk veriyorsa sen o stoperi alman gerekiyordur zaten. Çünkü mesela bazen çok hatalı transferler yapılıyor.
Bir de ayakları çok iyi.
Ayağı temiz, oraya geleceğim.
Driblingle çıkabiliyor.
Şöyle bir özelliği var. İşin en değerli tarafı bence bu. Mesela çok derinde bekleyen bir takımın çok iyi bir stoperini alabiliyorsun. Çok iyi performans sergilemiş ama kaleyle olan uzaklığı stoperlerin yirmi metrede. Şimdi sen kırk beş metrede oynuyorsun. O, o halde sen bunun analizini doğru yapamayabilirsin. Ama Beşiktaş doğru matematik yaptı. Yarın öbür gün bu transferde yanılsa dahi asla ben eleştiri yapmam. Çok iyi bir transfer bence Emrecan transferi. Dolayısıyla ben e, tebrik ediyorum. İyi bir matematik var bu işin ucunda.
Artık top şeylerde.
Madem açtınız Emrecan Uzunhan'ı, onunla birlikte Serdar Saatçi olayını da konuşalım isterseniz.
Evet.
Ya olay çok geride kaldı tabii, olaydan kastım.
Hı hı.
Artık e, bağlar kopmuş durumda, özrünü diledi ama e, takım bulması istendi.
Hı hı.
E, o da Yani planlamasında olmayacak Beşiktaş'ın.
Hı hı, hı hı.
Yine bir transfer e, durumu e, söz konusu mudur sizce?
Emirhan söyleniyordu. Bilmiyorum son durumunu. Bitti mi o transfer ama stoperde yine. Tabii şimdi Serdar, ben Serdar konusuyla ilgili e, yani zanla konuşacağım ama yani nedir zandan kastım, hissi konuşacağım. Bence performansıyla ilgili bir durum. Yani hoca hocanın çok fazla tutmadığı bir oyuncuydu ki yani bununla oyuncu takımdan gönderilmez. Sadece ne işte on dakikada oyundan alındı, kapıyı tekmeledi. Böyle bir şey olmaz. Büyük ihtimal performansından veya hocanın kafasındaki stoper tipi değil. Olabilir. Bundan dolayı bence e, yollar ayrıldı. Serdar da e, tabii ki onda yanlışları vardır. Ama şunu söylemek lazım. Serdar da genç bir arkadaşımız, kardeşimiz. O da iki bin iki ya da iki bin üçlü olması lazım. Ona da şans verilmesi lazım. Hemen o çocuk da kaybedilmemeli. Bizim çünkü Türkiye'de şöyle bir hatamız var. Bir oyuncu üç maç oynuyor. Diyoruz ki uzaydan geldi. Dünyanın oyuncusu değil. Dünyalı değil. İşte üç oyuncu üç maç kötü oynuyor. Bundan daha kötü bir oyuncu yok. Biz burada olunca bu insanlara da genç arkadaşlar iki bin üçlü yani herkesin çoluğu çocuğu var. Burada biraz taraftarların da değerlendirirken oyuncuları biraz daha ne diyelim elini vicdanına koyması gerekti, gerekiyor. Tüm takım kulüp taraftarları için konuşuyorum. Dolayısıyla Serdar tarafında da Allah yolunu açık etsin. Ne diyelim genç ve bence e, Süper Lig'de de e, büyük takım kendini geliştirse büyük takım rotasyonuna girebilecek bir oyuncu ama bunu çok ekstra üstüne koymasa dahi en kötü T F F birinci Lig'de devamlı oynayabilecek bir stoper olduğuna inanıyorum. Süper Lig'de de bence diğer Anadolu kulüplerinde rotasyona girebilecek bir oyuncu. Yani hemen üzeri çizilecek bir isim değil.
Şöyle bir mesaj gelmiş Fehmi Bey'den. Rıdvan Yılmaz satıldı diye yerine pahalı bir transfer yapılırsa satılmasının hiçbir faydası olmaz. Yerine Rıdvan gibi altyapıdan biri yetiştirilirse o zaman kıymetli bir transfer olmuş olur demiş. Ne dersin?
Kulüplerin bazı değerleri vardır. Ben bunu çok önemserim. Ee, ben tabii ben de bir zanda bulunabiliyorum. Çünkü çok net bir açıklama gelmedi. Ee, ama genç oyuncuları her zaman burada belki arkasında duruyoruz. Onların daha çok süre alması için sürekli böyle bir e, çaba içerisindeyiz. Ama ben şu tarafındayım. Genç oyuncular hak ederek alsın formayı.
Evet.
Yani üç maç, beş maç iyi oynadıp, iyi oynayıp ondan sonra hemen, yani şey Serdar Saatçi özelinde söylemiyorum ama hemen hadi sözleşme dendiği zaman bu bende olmuyor, oturmuyor. Yani siz yirmi beş otuz maç bu performansı verince zaten takımlarınız mutlaka size gelecek ve o sözleşmeyi teklif edecek. Çünkü ne, niye, neden teklif edecek? Böyle bir oyuncuyu ben otuz maç oynatıyorsam zaten değerli bir oyuncudur ve satabilme opsiyonuna sahip oluyorum dolayısıyla. Ve dolayısıyla da sana o sözleşmeyi sen istemeden ben vereceğim zaten. Neden? Senin sözleşmeni uzatmak için. Çünkü yarın öbür gün elimden uçma gitme diye.
Ama genç oyuncular beş maç yedi maç sonunda hemen işte sözleşmeyi yenileyelim. Ya abi çok gencecik çocuklarsınız, bu işten daha para kazanırsınız. Ya öncelik bence e, genç kardeşlerimize para kazanmak. Elbette para kazansınlar. Ben hani bedava oynasınlar falan demiyorum ama biraz daha ne bileyim işte bir Ghezzal olmak için, bir Ghezzal, Ghezzal, Ghezzal olabilmek için beş altı senesini en azından vermiş. Çok ciddi anlamda bu çalışma temposuna girmiş. Ondan sonra Ghezzal olmuş. Veya işte bir Josef olabilmiş. Ama birinci dakikadan e ben sana vereyim o zaman beş milyon T L hemen. Bunu mu istiyoruz? Olmaz. Ben buna karşıyım. Genç oyuncular biraz oynadıktan sonra, bize kendilerini, rüştlerini ispat ettikten sonra biraz e, biraz daha bir şeyler talep etsinler.